Hepinize merhabalar, ben Hilal. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki yaz tatillerinin bitmesine çok az bir zaman kaldı. 2 hafta veya 3 hafta falan. 24 Ağustos'tayız bugün günlerden ve karar verdim ki 9. sınıfı bir tekrar edelim. Aynı zamanda TYT açısından da en azından bir yerlere gelelim diye bu videoyu açtım. Siz de benimle beraber bu seriye başlıyorsunuz. Aslında bu videoyu ne zaman yayınlarım hiç bilmiyorum. Ama içimden şu an çekmek geçtiği için direkt düşünmedim ve çekmeye başladım. Dün bayağı hummalı bir şekilde çalışarak kendi dolabımı düzelttim. Hem kıyafet açısından hem kitaplar, defterler açısından. Şimdi de 2-3 tane çamaşırım var. Yıkanmış olanlar. Onları katlayacağım. Ondan sonra da beraber defter bulup defterle ne yapacağımıza karar vereceğiz. Şunu şuraya atayım. Ay bu tüylenmiş mi? Hayır. Size pantolonumu göstereyim. Pantolon çok güzel. Böyle bol paça bir şey. Birazcık bana büyük. Pens atılması gerekiyor ama kemerle bir şekilde halletmeye çalışıyorum. Ablamdan aldım. Ve çok ama çok güzel. Ay bu arada size ne diyeceğim. Manifest konseri var bizim burada. 28'inde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ona gideceğiz. Büyük ihtimalle vlog çekmeyi planlıyorum ya da Instagram'a bir şeyler çekerim. Ya da ikisi de bir anda çekerim. Bu pantolonumu asacağım. Asmam gerekiyor zaten de. Bakar mısınız? Böyle dümdüz bir şekilde ayarlamaya çalıştım olduğu kadar diyeceğim ama olması gereken de o buydu. Şunu asacağız. Burada da gömleğim var zaten. Altında pantolonlar falan. Biz bu arada çoğu şeyi ablamla beraber alıyoruz. Geçen BİM'e gittik, alışveriş falan yaptık. Bu arada BİM'e gelen ürünler çok ama çok güzelmiş. Bu yeni gelen ürünler özellikle de ama bizim BİM tam bir facia olduğu için biz çoğu şey bulamadık. O yüzden bulduklarımızı da aldık. Ablam hatta şey yapmıştı. Benden önce gidip o ayarladı. Ben de gittim hemen şey yaptım. Acaba ne diyor? Pijama takımı. Bunun da beli bol olduğu için bunu da annem uçkur taktı falan böyle değişik şeyler. Ay.
Bayağı saat gece 2.30'a kadar falan eşyalarımı onardım. Ve ablam en sonunda diyordu ki benimkini de vereyim, benimkini de yap. O yüzden hemen kalktım geri yapamam diye. Tamam. Bir de bunlarcık vardı. Şu bunları da pijamalarımın olduğu kısma yerleştireyim. Aldım. Şunu yerine koyayım. Hemen bir kendime büyük bardakta su alıp geliyorum. Ay üstüme döküldü zannettim. Neyse. Şimdi kendim için güzel bir okunacaklar listesi hazırlayacağım. Buraya ne okumam gerekiyor diye. Bakın aynen şu şekilde. Ablamın burada şeyleri var. Şunlar falan. Şurada okunacaklar listesi var. Ben de buna yapmayı planladım. Şimdi buna yazacağım istediklerimi. Bu şekilde yazdım. Şimdi başlamam gerekiyor. Daha da ekleyeceklerim var bu arada. Ama şimdilik bu şekilde.
Ya da destanda görürüz. Çünkü bunlar olay ağırlıklı türlerdir diyebiliriz. Peki örneğimize bakalım. Muhsin Çelebi tahtın önünden çekilince, tahtın önünden çekilince şöyle bir çevresine baktı. Olay gördünüz mü? Oturacak bir şey yoktu. Gülümsedi olay. İçinden beni zorla ayakta karşı duruşumda tutmak istiyorlar galiba dedi. Bir an düşündü. Bu harekete nasıl karşılık verdiğini hemen sırtından pembe incili kaftanını çıkardı. Bak olay arda arda gelişen olaylar zinciriyle birbirine bağlanan olaylar görüyoruz. Tahtın önüne yere serdi. Yine olay. Şah İsmail vezirleri, kumandanları aptallaşmışlar. Şaşkınlık içinde bakıyorlardı. Olay. Sonra bu kaftanın üzerine bağdaştırdı. Olay devam ediyor. Arda arda gelişiyor olaylar. Dev ejderha resmi işlenmiş sivri kubbeyi yalnızca
Pipeti ters takmışım.
Bu arada mektubunu verdiğim büyük padişahım o Karahan soyundandır diye haykırdı. Yine olay. Dünya yaratıldığından beri onun atalarından kimse kul olmamıştı. Hepsi padişah, hepsi hakandır. Ataları doğuştan bir hükümdar olan bir padişahın elçisi hiçbir yabancı padişah karşısında duramaz. Çünkü dünyada kendi padişahı kadar soylu bir padişah yok.
Deminden beri bunu düşünüyorum. Yapmak için bekliyorum.
Asıl yazarın amacı ne? Bizi bu olayın içinde yaşatmaktır. Dolayısıyla öykü ve anlatım içinde başlıyorsun. Kahraman kendi başından geçen olayları anlatmıştır. Bir film şeridinin aslında karakteri gibi ne yapıyoruz bu olayı? Biz de
Oh my God, my Shayla.
Ben size info vermeyi unuttum. İçeriye gittim, annemle çay içtim geldim. Şimdi de tekrar devam ediyoruz. Buradayız. Yarın devam edeceğim o yüzden. Ay. Filmi izleyeceğim, yargıyı izleyeceğim. <laughs> Susar mısın? Ünsüz benzeşmesi mi? Evet, benzeşmesinde kaldık. 47. dakikadayız ve daha 2 saat 54 dakika. Öyle de hızlı değiliz. Ne kadar? 3 orada. 4 orada, 7. 2 saat 7 dakikamız kalmış. Şimdi de gidip yargı izleyeceğim. 3-4 gündür deli gibi yargı izliyorum. Ve 26. bölümdeyim. Saat 4 ve ben hala yargı izliyorum. Şuna bakar mısınız? Ben yine çok geç kalktığım için böyle bir menüyle yargı izliyorum. Abicim'in yaptığı resimleri göstereceğim. Bim'den metalik sulu boya almıştık. Bakın suyun rengi bile çok güzel oldu.
İşte şaheser benim ablam. Çok ısıcıyor. Abi çok güzeller. Birazcık 2x'te izlediğim için hızlı ilerliyor ama olsun yani. Bu arada ben birazcık dünü hiç ettim. Dün hiçbir şey yapmadım. Bugün de bir şeyler yapmak istiyorum. Yapamıyorum. Orası ayrı bir dert. Zaten tabletimin şarjı da yok. 70 olmuş. Neyse işte dün film izledim. Geride takmadım. Telefonu da takmadım. Telefonum en azından birazcık daha doldu ama ben yemek yerken falan da tabletle izlediğim için yargı bağımlılığına tutulmay. Sivilce var buramda ya. Neyse işte. Telefondan mı şey yapsam diye düşünüyorum ama bir yandan da size de çekmek istiyorum. Çok canım sıkılıyor arkadaşlar. Kendi kendime saç kesme günü ilan ettiğim için. Ablamınkini de kestim. Şimdi kendim saçımı da keseceğim. Göstereceğim. Üstüm de siyah. Umarım gözüküyordur ama. Evet ben geldim. Tipime çok aldanmayın. Yeni duş aldım. Böyle bir kitaba başlıyorum. Azıcık böyle bir saat falan azıcık bunu okuyayım. Ondan sonra ders çalışayım. Bu arada bugün YKS açıklanmış. YKS'ye benim bile moralim bozuldu yani. Başka girenleri hiç düşünemiyorum. Çünkü çok çok kötü yani. İnsanlar o kadar deli gibi emek veriyor. Ve emeklinin diyorum. Emeklerinin karşılığını alabilmek için kendilerini yırtıyorlar. Ona rağmen insanların çoğu dışarıda kalmış. Nasıl dışarıda kalınabiliyor abi?
Bu ne peki?
Netler misin?
Şuna bak.
Kanka netle. Kanka.
Gel ben netleyeyim.
32. Sayfadayım. 3. bölüme geçtik. Canım çok fazla çorba içti ve 97. sayfaya geldim. 6. bölüm oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi gidip çorba içeceğim. Aktaramadım.
Geldi. Ben susarım konuşur 9 milimetre. <laughs> Şimdi saçımı kestim bu arada dün. Bakın. Abi perçemlerimin önleri bence çok güzel duruyor ama perçemlerimin önlerini ellemedim bu arada. Şekillendiremedim sadece. Öyle bir sorunumuz var. Ama perçemlerimin önlerini ablam beğenmedi. Diyor ki kare yaka kare gibi duruyorsun. Gerçekten kare mi duruyorum? Bakın şimdi. Çok da önüme gelmesin. Kare mi duruyorum abi? Çok sinir bozucu konuştu. Sinirlendim. Aşkım edebiyatı bitirdim böylelikle. Bir sonraki video büyük ihtimalle manifest. Arem Arman. Bir sonraki video büyük ihtimalle Manifest konseri ve Can Ozan konseri olur. İkisine de beraber hazırlanacağız. Yarın Manifest konseri var. Ona gideceğiz. Ve sizi kocaman öpüyorum. İyi akşamlar, iyi geceler veya günaydın ne zaman istiyorsanız. Hepinizi öptüm. Görüşürüz.